Evet arkadaşlar, bu videomuzda pull up, pull down rezistörleri niye takılır, nasıl takılır, nasıl seçilir, değerleri nasıl seçilir, onlara bakacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Entegre devrelerim, özellikle logic, mantık devrelerim, logic kapıları. Yani ve, işte veya, veya değil, and, or, X O R, NAND kapıları var değil mi? Şöyle siz direkt bağladığınızda bu tamam, high. Direkt mesela üç numaralı giriş ayağı olsun. Algılama ayağı olsun. High oldu bu durum. üç numaralı için. Yani atıyorum üç numaralı ayak entegre illa <laughs> üç numaralı olacak değil. Mesela e, N E beş yüz elli beş videosu yaptık ya, orada neydi? iki numaralı ayak. Bu da herhangi bir logic devresi. Hiç önemli değil. Bu ne oluyor? üçü şeye sıfır volta bağlamışsınız. Low oldu. Peki hiç bağlamazsam ne olacak? Bağlamadım. İşte entegre devre içinde bu üç numaralı pini bana oku dediğinizde, mesela Arduino olsun ya da herhangi bir resistör, bunu bana oku dediğinizde, dediğin programladığınızda, ya bu hangi durumda? Bunu okuyamıyor. Bunlar da çok kararlı şeyler değil. Şimdi e, onun için ne yapılıyor? Şöyle bir şey yapılıyor. Şimdi bunları siliyorum. Bu high, bu low. Buna da floating deniyor. Tamam mı? Floating. Yani iki arada bir derede durumu. Kısacası Türkçesi. Bu bir, yani bu bir durumu. Bu sıfır durumu. Bu da bir mi sıfır mı durumu. Belli değil, kararsız. Gidip gelebilir de, titreşimler de olabilir. Gürültüden kaynaklanan. Ee, şimdi şöyle bir şey. Ee, işte bu entegreyi programlarsanız üçün şeyini yanlış okuyabilir bir yere bağlamazsanız. Şimdi pull up rezistörünü, bakın pull up rezistörü bir tane takayım. Ee, onu yapayım. Çizeyim ve açıklayalım. Bunlarla bu high state, low state işte e, ya da floating state durumları nelerdir? Bunlarla ilgili videom mu linke koyacağım. Yani niye bunlar aslında var? Bu işin ana mantığı ne? Şimdi bu buradaki bu videonun amacı buraya direnci nasıl yerleştiririz? O. Şimdi hmm, şöyle çizelim. Şimdi yine bir tane yine bir tane şeyimizi çizelim. Entegremizi. Bu mantık devremiz olsun. Mantık entegremiz. Logic demiştik ya. Şimdi ayaklarımız var. Burası da giriş ayağımız olsun. Şurada bu giriş ayağında bunun zaten bir R iki iç impedans. İmpedans. Yani iç direncimiz var. Ya bu buradan diğer devrelere bağlı işte. İşte operatörlere bağlı falan filan. Diğer dirençlere bağlı. Bu da geliyor atıyorum buradan topraklanıyor falan filan. İçi, diğer içi önemli değil. Şimdi ne yapıyorum? Bu ayağı çıkardım. Şöyle bir pull up rezistörüne bağlıyorum. Burası da V supply ya da V C C. V supply. E geliyorum arkadaş. Burada bunu ben bir tane anahtarıma takıyorum, değil mi? Ha, şimdi bakın bu bağlantı e, ha, şey pull up rezistör oluyor bu, bu durum. Niye? Niye pull up? Şimdi ben ben burada iki tane durum var değil mi? Durum bir, şu anahtarımı kapadığımda şurası durum bir, D bir diyelim. Anahtarım açıkken, yani işe ilk başladığımda aslında hiçbir şey yapmazken anahtarım açık, kablomu bağlamadım, takmıyorum, düğmeye basmıyorum. Durum ikideyim. İlk başta durum ikideyim. Şimdi durum ikide ne oluyor? Notlarıma da bakayım. Hiçbir şey yapmıyorum. Anahtarım açık şekilde durum ikideyim. Bakın ben elektron gibi düşünmek zorundayım değil mi? Şimdi gene bunda kırmızı elektronları da kırmızıya çizelim. Şimdi durum ikide benim anahtarım açıkken ben ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Buradan gelen elektronlar geliyor. Değil mi? Şurası A noktası mı? Bu kırmızı da güzel yazmıyor onun için. A noktası. Buradan elektronlarım geliyor. Buraya geçemiyor. Anahtar açık. E geliyor direkt devrenin içine. Yani şu ayağımı ne yaptı? Bu ayağı ne oldu? Durum ikide. Durum ikide ayağım durum ikide ayağım ne benim? Durumu high durumu. Yani on ya da bir durumu. True durumu. Doğru durumu. Yani akım geldi. Tamam. Bir akım var. Evet. Buradan geçen akım buradaki pull-up rezistörüm. Buna da R bir diyelim. R bir ve R ikiden önce seri geçiyor. Sonra işte entegrenin içine dağılıyor. Nasıl dağılacaksa artık. Sonra bakın. Bunda tabii notlarıma da bakıyorum. Sonra Ee, burada evet, dikkat ederseniz akım ground'a gitmiyor. Ee, sonra akım ground'a gitmiyor. Peki ben mesela N E beş yüz elli beş entegresinde çalışması için şunu kapatmak zorundayım. Yani bunun high değil de low olması lazım bu ayağın. O zaman ben eğer D bir durumumu alırsam D bir durumunda da ne oluyor? Diyelim ki low oluyor. Ha, bu her entegre için bazı entegreler high'da çalışır. Ama bunun çalışması için ben anahtarı kapıyorum ya. Anahtarı kapayacağım. Low olacak. Yani off olacak. Yani sıfır durumu olacak. Benim bu eğer bu ayağım sıfır durumuna geçerse, bu ayağım topraklanırsa mesela devrem çalışıyor diyelim. O yüzden benim için D bire basmak önemli. Bazı durumlarda da tersi de olabilir tabii ki. Şimdi ben bunu D bire taktığım zaman ne oluyor? Şu oluyor. Kendimizi yine elektron gibi düşünelim. Şimdi D iki durumundayım değil mi? Yani anahtarım şuradan kapandı. Burası açık bir kablo oldu. Peki. Şimdi şu elektron akımı tekrardan çizeceğiz ya. Şimdi ben elektronum değil mi? Şimdi R bir üzerinden benim şu ground'a ulaşmam lazım. Ben geliyorum. En kısa yoldan bir de. Ben çok akıllıyım. Elektronum. Hepinizden daha akıllıyım. Yani kırmızı da çizmeyeyim. Şunu da çizeyim. Ben elektronum. Geliyorum. Daha doğrusu akımım. Elektron biliyorsunuz eksiden kalkar. Ama biz akımı artık hani konvansiyonel akım. Ben akımım. Ya da böyle yapalım. I'yım. Akımım. I'yım. Şimdi A noktasına geldim. A noktasında duruyorum. Ya ben akıllıyım. Ben içeri mi, zorluğa mı giderim? Yoksa kolay yolumu seçerim. Kendimi hemen deşarj edeceğim. Buraya girersem burada bir R iki direnci var. Bana diyor ki R iki direnci. Bana gelme kardeşim. E iyi o zaman. Ben de zaten benim de istediğim bu. Alan memnun, satan memnun. Hemen buradan I buradan geçer. Burası da sıfır olur. Hatta buranın içinde ne varsa buradan yine ground akar. Buradan da gider de buradan yine hepsi bütün akım buraya gider. Yani burası sıfır volta gelir. İşte bu şeyi e, V C C'nin e, yani güç kaynağımızdan gelen akımın bu anahtar açıkken devreyi yakmaması için, hem bu impedansı yakmaması için e, hem de durumun daha stabil çalışması için biz bu pull-up rezistörümüzü, yani şunu, şu bizim neyimiz pull-up rezistörümüzü takıyoruz. Peki R bir değerimizi nasıl seçeceğiz pull-up rezistörümüzü? Ya şöyle bir altın kural var, tamam mı? R birimiz, tamam mı? Ne olacak biliyor musunuz? Ee, R iki bölü on seçin.
Bu altın kural. Pull up için yalnız. Pull up. Buraya P U yazıyor. Pull up için. Pull down için tam tersi. Daha büyük seçmeniz lazım. Bu yani bu bunun onda biri kadar olsun. Şimdi, şimdi size şöyle diyeyim. Mesela e, şimdi ne olur eğer R biri R ikiye eşit seçerseniz ne olur? Şöyle yapalım. Sayısal bir örnek yapalım. Şimdi buradan beş volt geliyor mu abi? beş volt. V C C'm beş volt olsun. R bir R iki eşitse mesela R ikim iç impedansım yüz kilo ohm olsun. R birim de ben eğer tutup bunu yanlışlıkla R biri de ben hadi onu da yeşille yazalım. Yeşil yaptık ya. yüz kilo ohm yaparsam ne olur biliyor musunuz? Şöyle bir durum oluşur. İki tane, artık şurayı mı sileyim? İki tane ya da şuraya yazayım. Şimdi R ikim yüz kilo ohm'du. R birim de yüz kilo ohm. Ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Şuraya geçeyim. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi ee, şu ışıktan şöyle alalım. Hı. R birim e, yüz ya. yüz kilo ohm. Çok da güzel yazıyorum. yüz kilo ohm. R ikim de R ikim de yüz kilo ohm mu? Şimdi bu ikisi voltaj bölüştürücüsü olarak çalıştı mı? Bakın pinim şurada. Pinim şurada. Bu içeride. Bu içeride. beş volt geldi mi? Buraya ayağa gelen volt ne biliyor musunuz arkadaşlar? iki nokta beş volt gelir bu durumda. Şimdi siz karar vereceksiniz. Şimdi iki nokta beş volt high mıdır? sıfır volt mudur? Ee, ya da beş volt mudur? İkisi de olabilir. Yani entegre devre karıştırır. En ufak bir titremede mesela iki nokta altı volt, iki nokta yedi volt gibi değerlere çıktığında high, burayı high yapar. iki nokta beşten böyle iki nokta beşte böyle bir kararsız kalır, açılır kapanır. iki nokta dörde falan düştüğünde bir titremelerde, güç kaynağından gelen titremelerde off olur. Ee, düşük konuma geçer, low konumuna geçer. O yüzden böyle takılmaz. Ha ben bunu on kilo ohm takarsam şimdi ne olur? on kilo ohm yaptım. O zaman bakın bu bunun onda biri. İşte beşi onda beş şeye bölün. Buraya yaklaşık, ya hesap yaptırmayın işte seriden kendiniz hesaplayın. Yaklaşık dört nokta beş volt gibi bir şey düşer. E dört nokta beş volt genellikle bütün T T L bazlı logic devreler için beş volt high'dır. beş volta çok yakınsa da high'dır. E dört nokta beş volt kesinlikle high'dır. Açılır.
Onun için pull-up rezistörünün ana kanunu bu. Onda biri gibi seçin. Biraz daha düşük. Yani on birde gibi, gibi de olabilir. Ama şu onda birinden artık yani dokuzda biri olmasın. on ya da on birde biri artık hangisi yakınsa. Bunlardan birini seçin. Bakın bu pull up'ta. Bu pull up'ta. Şimdi geçelim e, pull down'a. Pull down'a. Ha, pull down'a geçmeden önce ya ben bu kadar hesap yapmak istemiyorum. Tamam mı? Ne seçeyim? Ya pull up rezistörünü ne seçeyim? Tamam mı? Şimdi çok pratik bir değer söyleyeceğim size. Ama onun mantığını da hafiften anlatacağım. Şimdi genelde şunu görürsünüz pull up'larda. dört nokta yedi kilo ohm. Bunu söylerler. Altın kural. Yani ben hesap yapmak istemiyorum. Ne seçeyim? Direkt koymak istemiyorum. Hiç düşünmek istemiyorum. Niye dört nokta yedi kilo ohm biliyor musunuz? Şimdi T T L'ler için, yani transistör, transistör, logic, bipolar devreleri için, bipolar transistörler için nedir biliyor musunuz bu pull-up rezistörün değeri? Neymiş biliyor musunuz? bir ile beş kilo ohm. Bu da kilo ohm. bir kilo ohm ile beş kilo ohm arasıymış. Tamam mı? Ee, switch ve switchlerde ve analog sensörlerde bu değerim bir ile bir K ile on kilo ohm arasındaymış. Ya dört nokta yedi işte ikisine de ikisini de karşılıyor diye böyle bir şey var genel. Ya okursanız görürseniz bunu görürsünüz çok dört nokta yedi kilo ohm. Bu o buradan geliyor. Şimdi de e, bakın hemen pull down'u çiziyorum. Hemen pull down'u çiziyorum. Pull down'un da mantığını ama sakın karıştırmayın pull up'la pull down'u. Pull down tamamen tersi. Şimdi şöyle çizelim yine. Bu entegremiz. Logic devresi genelde. Hemen çizdiğim notlardan bakıyorum. Şu R iki iç direncim mi arkadaş? Şimdi şöyle bir R birim var değil mi? Bu işte bu da burada bizim şu an neyimiz? Pull down'umuz. Pull down. Aşağı çeken. Ya, ya da öyle aşağıdaki. Ee, burada da anahtarım var değil mi? Burası da V ya da şöyle daha güzel çizelim. V C C böyle olmaz. V C C. Bu anahtarım. Şimdi bak anahtarım açıkken. Anahtarım açıkken. Ya bu düğmeye basmam şimdi. Devreyi açtım, sıfırdayım.
Anahtarım açık. Değil mi? Şimdi anahtarım açıkken buradan bir akım gelebilir mi? Ben elektronum zekiyim ya. Dur elektronlar mavi olsun ya. Geldim durdum. Hiçbir yere geçemedim. sıfır, sıfır, sıfır. Anahtar açıkken yani şu sıfır dur. Anahtar açıkken anahtar anahtar açık. Benim durumum low. Peki anahtar kapattım. Yani düğmeye bastım. Hop basalım. Şimdi bakalım neler oluyor. Şimdi şöyle geçeyim. Düğmeye bastım. Şu ışık da kötü geliyor ya. Ben de şuradan ekrandan görüyorum. Şunu şöyle alayım da. Şimdi düğmeye bastım. Şurada ampulü göreceğiniz ama şurada mı görüyorsunuz işte? Heh, şurada. Da neyse. Bu ampulüm artık kalsın. Bir dahaki sefere daha iyi yaparım. Şimdi elektron ne yapıyor? Buraya geliyor. Şimdi şurası A noktası. A noktası. Geliyor elektron. Şurada bir duruyor. Şimdi benim devremin şimdi low ya, burada da high olması lazım değil mi? Yani buraya voltaj gelmesi lazım. Burası beş voltsa beş volta çok yakın. Hadi dört buçuk volt gelsin. Şimdi arkadaş ben ikiye böleceğim. Benim büyük bir kısmının şuraya gitmesi lazım. Şimdi R biri, R biri ben R ikiye göre bu sefer on kat büyük seçmem lazım. Az önce pull down'da onda biriydi ya. R biri ben çok büyük seçersem R bir çok büyük ne gösterecek? Buraya karşı elektronlara ya sen bana gelme diyecek. Gelme, gelme, gelme diyecek. Gelmeyince bu da buradan böyle buraya gidecek. Ha ama gelme diyecek de tabii bu direnç değerlerine göre atıyorum siz bunu bunun on katı yaparsanız işte buradan yüzde onu buradan geçecek. O zaman bu beş voltsa buraya da yaklaşık yine bir dört buçuk volt ve biraz daha yukarısı on birde biri. dört nokta dört volt gibi. Neyse dört buçuk volt gelecek. dört buçuk volt da ne olacak? High olacak. Yani burada da şimdi iki durumu da yazalım. Şu ışığı da düzelteyim. Şöyle koyayım tekrardan. Şimdi iki durumu da yazayım. Pull down'da şimdi pull down'da pardon pull up'ta önce pull up'ta R birim eşittir R iki bölü on ya da on bir. Ama dokuz yapmayın. dokuz yapmayın. Burada da R birim eşittir R iki çarpı on on bir. Burada da on ikiye çıkmayın. Gördünüz mü? Şu, şu pull up Şu pull down. Bu pull up, bu pull down. Burada bu, dediğim gibi bir daha diyorum. Burada bunu yüksek seçeceğim ki gelen elektron entegre devrenin içine girsin ve şu ayağı high yapsın. Bunlar genelde mantık devrelerinde kullanılıyor. Mantık devreleri zaten bir seri video yapmak lazım. Hemen özetliyorum. Bu videoda ne gördük arkadaşlar? Şunu gördük. Şunu da şöyle de açayım. Heh. Bu videomuzda neyi gördük? Pull up, pull down rezistörleri. Niye takarız? Çünkü takmazsak ne olur? Entegre devremizin ayağını açık bırakırsak ne olur? Hiçbir şeye takmazsak, direkt bağlarsak bir kere bir akımdan devreyi yakabiliriz bir. Bir de açıkta bırakırsak e, belki içerideki parazit, oluşan parazitlerden dolayı devre karar veremez. Mesela öyle bir değer oluşur ki beş volt tamam e, dört volt high'dır ama öyle bir değerlere düşer ki üç nokta dokuz volt. E şimdi biraz değişir. Hem high, hem yani devre açılır hem devre kapanır. İşte o yüzden bir de bunun tam tersi. O yüzden e, bu tip işler için e, iki tane rezistör kullanıyoruz. Pull up, pull down. E, genellikle pull up kullanılıyor. E, yani devrelerin çoğunda. Yani şöyle bir şey var. Yani N P N transistör mü kullanırsınız? P N P mi? Tabi duruma göre değişir ama N P N insan mantığıdır. Varsa aç. E, P N P transistör nedir mesela? Varsa kapa gibi. E, yani ters mantık. E, ters mantık e, çalışıyor. Pull down'da da biraz ters mantık çalışıyor. E, tabii bu demek değil ki hiç kullanılmayacak. Tabii ki kullanılır. Öyle özeller var ki sadece pull down'la çözersiniz. E, konumuz bu, buydu arkadaşlar. Ha, bununla ilgili dediğim gibi bu state'ler var ya, high state, low state ya da bu aradaki durum nedir? Onunla ilgili daha detaylı video çekeceğim. Çektiğim zaman aşağıda linki olacak ya da ben önce çekerim, sonra bir şeye koyarım, linki durur. Video yayınlanınca siz o linkten izlersiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma, kanalıma abone olmayı ve paylaşımları açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.